Selam, bugün mini fan açıyoruz. Uzun <laughs> zamandır sesimi paylaşmıyordum. Neyse, o zaman ASMR kısmına geçelim. Bu kablosu. Bu tutacağı yer için. Bu da fan. Ben bu rengi seçtim. Bu şekil, ay düştü. Bu şekil durabiliyor. Şuradan açılıyor. Güzel esiyor. Böyle de tutabiliyorsunuz. Ben yol boyunca denedim. Gerçekten çok güzel. Bence alınabilir. Markası da böyle işte. Bay bay. Bir şey söylemeyi unutmuşum. Şarjı ne kadar gidiyor hiçbir fikrim yok. Bu kutusu İngilizce. Ben çevirdim. Hiçbir yerinde yazmıyor. Bilmiyorum ama böyle 1-2 saattir herhalde kullanıyorum. Ama böyle çok açmadım. Şarj bitince bakarım artık. Kaç dakika kullandığıma göre yayınlarım.